Açmıştım biraz önce, kesildi galiba. E kesildi. Dört tane viski içersen açacağını kaparsın tabii. Ay, kocacığım geldi galiba. Kocacığım sana ne oldu, kazam geçirdin ha? Ondan da bok. Yolda bir herife rastladım, işte beni bu hale soktu. Dolaştın ha? Dalaştın mı? Ay senin dayak yediğin tarihte yazılı değil. Ne daya sevda? Bu herif şeytanın teki, hep ayağıma dolaştı. Her seferinde de bir tarafımı götürdü. Demek ondan geç kaldın. Hmm, sabahtan beri hastanedeydim. Ama o herifi İstanbul kazan, ben kepçe arayıp bulacağım. Kırılmadık yerini bırakmayacağım. İki bacağını böyle çat! Boh yırtarsın. Takma kafanı böyle şeylere koçucuğum. Bir banyo al, ben de sana bir şeyler hazırlayayım. İçkin de içer, gelirsin tamam mı? Hı hı. Haklısın. Biraz belki kendime gelirim. Hadi. Sevda! Ne oldu bu sifona böyle? <laughs> ne sifonu <kocacığım? gülüyor> <laughs> Allah kahretsin! Bütün terslikler benim mi oluyor? Yatsak iyi olacak. Ben de anlamadım, bu evde acayip şeyler oluyor ha. ha haklısın. Uyumazsan belki başıma daha çok bela gelecek. Ben ortalığı toplayıp geliyorum kocacığım, tamam mı? Ah ulan ah! Hala kafamdan atamıyorum. O sakar otobüste rastladım, hala uğursuzluk devam ediyor. Ah, şimdi burada olacaktı da... ...Böyle... ...Parçalayacaktım onu yiyecektim Ulan <laughs> O her gelenin hayali hala gözümün önünden gitmiyor. Korşumda sanki. Ha? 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 Sen ha? Olamaz. Rüya bu. Bayan ağam otobüsteki şişman. Evimde ne için var lan? Sen ha! Yedim seni! Gel buraya! Gel buraya kaçma! Gel dedim buraya! Gel de sonuna gel buraya! Ha yedim seni! Parçaladım lan seni! Gel dedim! Gel! Ne oluyor Pat? Tamam! Hesabı koru Zamanı gel buraya, kaçma, kaçma. Ne şu olay Cehennemin dibine git sen yine seni bulacağım lan. Gel biraz döveyim, gel biraz döveyim de burada alayım! Gel lan buraya, gel lan buraya namuslu lan. Ne zilettin beni? Senin namus. Donla kovalıyor ya. Delidir yakalayın! Deli. Cehennemin <laughs> dibine gitsem bulmazsan bulmasan seni. Şimdi bekle be. Ben şunu görüyorum. Erkek sen gelsen olan. Çekiniyorsun benden değil mi? <laughs> eee lan! Dün akşamki tantanayı duydunuz mu ha? ben matizdim Lüfer! Ne olmuş? Bizim gardırop Fuat, Avanak Şakir'i ya. dostunun yatağında araklamış anladın mı? Vallahi şu kerize bak be! Mahalleye geleli bir gün olmadı, karıyı araklayıverdi! Ne keskinmiş be! Fuat onu doğramıştır ulan! Ne doğraması? Karşısındaki birinci sınıf marangoz lan öyle bir sığırtmış ki gardırop Fuat'ten artık iskemle bile olmaz. <laughs> Madara olduktan sonra herhalde mahalleden bile tüyer. Bak ulan şu salak Şakir'e. Bişe bakma. Fuat gibi Allah'ın canavarı bile bu sala bir şey yapamadı. Planımız fos çıktı. Böylesi belki de daha iyi oldu. Bir de kurnazlık yoldu dedeyelim. Ne dersin? Elinden imzalı bir kağıt aldık mı Bütün mallara konarız. Biz bu işi yapmaya kalkınca karı uyanır. Şu sevda ile bir iş ayarlasın. Olmaz efendi. Bu karıyı her işe karıştırıyorsun. Ne oluyor? Huysuz lan mı karı? Şimdi beni iyi dinle. Sevda cilveli karı. Bizim aptala iki gırttı mı oğlan mayışır elli dene imza atar. Bize gırtlağa kadar da borçlu. Borcunu silerim, eline de üstelik birkaç kuruş verdi mi karı buna yeter. Peki, dostu Fuat'ı ne yapacaksın? Onu evden uzaklaştırmanın bir çaresine bakarım. Ben gidiyorum. Bu sersem gene dükkanda uyumaya gelmez. Mahalleli gene dükkanı boşaltabilir. Doğru. Hadi güle güle ана. Vallahi benim günahım yok. tanımam bile o sersemi. Kes ulan muslu. Bu iş burada biter. Ben şimdi gidiyorum. Ama ikinizin de icabına bakacağım. Ha, gidersen git be. Bana koca mı yok? Allah Allah.